Let's go. Çok fazla info alamadı bir. Yer. bu bu bir handikap yaratır mı? Ee, power burada kill vermezse yaratmaz çünkü çok fazla yetenek de görüyorum short önünde. Short bir. Beyler ne? Aslan çok fazla geliyor. Baylamışlar beyler. Bekle. Oynamadı. Tekledi At beni oynadı. Oynamadı. Oynamadı. Belki tek başına. At. Videoda Muj'un ses tonu, Muj'un infoları hep böyle şey değil mi? Pepega gibi böyle heyecanlı. Her infoyu heyecanlı veriyor. İki short, iki short. Asam şey yapma, şey yapma. Şey de. Tepik atacağım. Tepik atacağım. Gel gel açalım gel. Asam sonunda galiba, asam sonunda galiba. Kuran oğlum, nice. Ölme, sal. Short. Aslan short geldi değil mi? sayda koş, Aslan sayda koş. koş. Geçiyor. Doğru aslanı oynatıyor Geçemez, ya. geçemez. Yani. Evet. Mol attım. Aslan önde flash'ım var. Sus sus sus.

iyi bir şofoku kullanımı Kivinin üstüne doğru ikincisi 25 canını bıraktı Kivinin ve iki takımda da can tazeleyecek herhangi bir ajan söz konusu değil. Aslan ya. teksin. Ulti bas Hüseyin bastı. Kıramam kıramam. Geçemezsin. Sen... Tamam, Aslan beni smoke at. Aslan beni smoke at. Çıkıyorum. Kutuyu cross koy. Bas bas sokmayız. Öldü bir. Flash atacağım çıkacağım beni. Çıkamazlar. Attım flash'ı. Çıkmış iki 2 Ok attım çık beni. Main'e ben. bakıyorum main çıkamaz. Öldü main lane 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 main site oldu main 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 sakin sakin geri koşuyo main sağ kaçıyo main sağ kaçıyo aslan sende olum BİRAAA aslan sende, ol. sende ol. olum site bravo beyler şansları yok muhakkak ki site'ler değiştiğinde futbol daha farklı oyunlarını göreceğiz ve ekide aradaki round farkı kapanacak ama bazı şeyler için çok geç olmadan artık round kazanmaları lazım yine bir A oyunu gelecek gibi gözüküyor bize ok attım red Yaktı beni. Smoke attım. Tam geliyorlar bu arada. Öte gelecek. Zaten Zaten yardım ya. Ya. Oğlum hepsini yakaladım. Aslan bir var yavrum. yavrum. Geliyorum. Geliyorum. Yavrum. Kaçmayı kıracağım. Aslan Çok hay, kıracağım. iyiyiz. Çok Aslan. iyiyiz. Aslan flash'ım var. Melih yat... bakıyorum kontağına. Tamam, tamam, tamam. Aslan. Aslan flash atıyorum At. oğlum. Aslan. Aslan uyudu bayıldı buna koyayım. <laughs> Aslan bir tepki ver ya. Aslan. Geldi yakın. Bir tane daha. Ya aslan fakim maça dur. Do. Kontamla dur. oyna. Kontamla oyna. Kontaktım geliyor. Ya evet timing için bekliyor da ne bileyim bir bekle der. Bekleyin ben söyleyeceğim der. Bayıldı amına koyayım orada. O da. Tarot evet, evet, oynuyorum. 120. 120. Bıçakla döndü. 12-8 kaldı bir round. Ballistin 4 round üst üste kazanması lazım eğer uzatmaya götürmek Temizli istiyorlarsa. Hepsini hiç vurarak veriyor kral. Normal yani AM'yi alıyormuş gibi aslan yıldız at. Mid şu orta smuk aç diyeceğim sana bekleyin. midede de midi de ortaya at. tamam okey sorun yok. Dök atıyorum. Atıyorum hazır mısın? At. at attım. Yürüyün. Aslan yaklaş bize. Drone atıyor buraya. Dört yok. O, operatör açılabilir. Aç aslan smuk aç mı? Öyle mi drone'um var oynatırım size. Kapıyı kapatlar. Kapat, kapat. Kapıyı, kapıyı kırın frizleyeceksiniz. Kapıyı kırın frizleyeceksiniz tamam mı? Bir anda koşmaya başlayacaksınız. Herkes yaklaşsın. Ayama. B'ye B'ye Aslan CT smoke bir anda koşacaksınız Fight adam Odin Aslan smoke var mı CT'ye? Attım 2 tane attım açtım, açtım. arıyor. tarıyor TT motof attım Fight'a beyler sayda Fight'a sağdan oynadım gel bende gel Ben kaldım markette beyler Markette kaldım Site boş galiba Kur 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 Serhat kur var Aslan vur Aslan oyna Ah lan. O Tamam. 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 Gel. Kanat i̇ki dragon evet. gel. İki dragon oynuyor, gel. hızlı oynuyor. oynuyor. Line'a drone çıkar. Line geldi AWP. İyiyiz böyle bir şey yapamazlar. Line öldü bir. 2, 2 iki, iki, üç orada. Pıtı sağlı yat. Mr. Fallen'de ulti var. Bu biraz polis için avantaj. BBR şimdi A'ya gitmeye çalışacak mı? Sürekli halde BBR'in bir site A. Attım bir At. tane. Backside'e atmıyorum. Çok tartı da dikkat. Bomba at yere, bombayı at. Bomba at. Bombayı at ben kuracağım. Gece şu oklar. Ben deneyeceğim ya. Arka dikkat. Allah'ım şu oklar. Böyle deliyorsun. İki seti. Kuti. Siti attım bir tane. <laughs> öldü iki. Hebon öldü. Bir daha öldü. Ben Kuti arkaya gideceğim. DT'ye bakıyorum. Tartma tutuyorum. Sait, sait, sait. Gidi verme. No! Nice. BBL tekrar A'yı kullanacak zannediyorum hücumda. Bu ekip çaldığımız el. Hadi bu smokeları. Ulaş koyuyorum bekle. Attım kulaşı. Sağ sol boş. Oradan zıplar. Nerede? Bak buraya buraya Tanını mı tanını şuraya yapsan. Öldü öldü. Hayır, öldü. Yuso, Heaven'a bir şey isteyeceğim. Al flash isteyeceğim. Pozisyon alamıyor muyuz? Heaven'a? hayır. Alta gelir mi? Heaven'a at Heaven'a at. Attım. Heaven'ın ne sarsarım. Sarsamıyorum. Atladım bak benim baskımı yiyecekler. Pik atmıyorum. Pik atmıyorum. Bayağı iyi alalım. Bak bak iki. O da, o da öldü. Backside, backside, back back Bire iki, bire bir, bire iki. Fonda. Bire bir, bire iki. <laughs> nice, nice, nice. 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 İyi toparlıyor BBL. Kontrolü elinde tutan taraf, istediği oyunu oynayan taraf BBL gibi. Bana flash dash olabilir. Ağzına yıldız geldi, ağzına ok geldi. C, C flash pick. E'ye döndüm ben. Ne görmüyorum. Kutu iyisin değil mi? Saldır evet, seni. İyiyim, iyiyim. Smoke atsana. Yok smoke yok. Flash'ı atıyorum. Bu attım, bu attım. Beyler drone'ları yok. Drone'ları yok. Alo. Double'lar 2, double'lar 2. Bey drone'ladım. Bey iki Bey geliyor. alink. 3B, 3B. B site B site Vuracağım, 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 vuracağım. Bir window olabilir, window olabilir biraz. Yatıyorum. O da burada, o da burada, o da burada. Ne? Saydışı or what? Ne no! no! <laughs> uzatmalarda çok önemli bir mücadele ortaya koymuşlardı. Yine uzatmalarda <laughs> hayatta kalabilme <laughs> fonksiyonu var BB'nin. Adron, adron o, görmedim. Adron. Ben mid round'a girmek istiyorum ya. Şey yakın yakın. Bir dakika sus sus sus. Bir saat. Flash attım. Flash attım. Akıyorum bak. 3 3 3 3. Öldü mü? Bizi ok. Kutu baba. Geldim 300. Öldü mü? Nice Kör kör. Atayım motofastım sorun yok motofastım. ben de. Giremez sakin, giremez. Küçeni sakin kontandayım. Duramadım sakin. Sağa. sağa bakamıyorum. Duramıyorum sakin, sakin ol Sakin sakin. At duranı pik atlayayım ben Operatöre çok sıkıştım ben. Double dikkat. Al var ben yatıyorum. Al kapı sıkıştı bu çık çıkarmayın onu koy kırosunu. Patlatıyorum onu. Patlat. Vur onu vur. Vurdum vur onu. Öldü. Uzun sağ. 1 2 3. <gülüyor> <Nice>. <gülüyor> Muş bir iki alıyor. Operatörle oynadığını biliyorlar. Muş'dan agresif Muş bir oyun biliyor futbolist. Öyle bence Şavra şey at. E, normal smoke at. Çok sağda yani. biri. Geldi yakın. Dura geliyor. Dur sen. Aslan uzuna kurosun. Hukka'yı öldürme beni bak. Bak kuru. Nasıl? Nice. Şavr var. Şavr 2, Şavr 2. var. Yakın solda biri. Bir bir daha. 35 vurdum. Nice 35 vurdum. Açılıyorum. Short görmüyor. Short 1, short 1. Reis. Bu dikkat, Bu gel gel. 2 2 shower, 2 shower bir short. Ya s. 2 <laughs> shower. Bomba boş. düştü. İki shower. Bomba geldim. Hasan ulti yedi, gelemiyor şu an. Lan basay. Gel. Hasan birisi shower'da. Double pick atarlar. Lan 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 lan. Bitirdi lan gördün. Siz de orada. Noo! <laughs> BBL adına sanki tamam ya da devam rauntlarından bir tanesi olacak gibi bu force çünkü bunu kaybederlerse maçta da oluyor ya. onu görüyor. Evet. evet. Koyla birlikte. Evet. O yüzden kritik bir force. BBL dediğim gibi turnuva içerisinde bu tarz force'ları sıklıkla yaptı. Dongo kattı. o kırdım. Kırdı. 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 O da benim çünkü... şeyi kırdı. Bir jump atıyor lambadan. Aa bence gösterdim bu arada. Lamba jump atıyor. tutmaya Doğa çalışıyor. B'de. O çok belli şu anda mesela şey yaptığımız. O oh, burada. Sıma açtı. Bombe ya Şuraya sokmayacaklar bizi. Ayak görüyor bak şuradan. Lan da öyle gidiyor da. Shower'ı bana salsanıza. Eler, Eli, shower koştum. Koştum. Ol, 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 ol. Tamam. Beyler Shower'a koşmanızı isteyeceğim. Sağ sol smoke yapacağım. Yedim lan. Alın. Ya, yürüyor bizimkiler. Nice, ben solum. Shower vardı. Shower, shower vardı. Shower da. Pinkli. Koş şuna koş. Yapmayacağım ben. 2. 2 Shower lan. 2 Shower. İki Shower. Sen, Sen daha, daha öldü. Nice. Bekle. Bekle. Dört ve iki. Heaven'a bakıyorum. Arkaya baksana Yusuf arkaya bak. Arkaya bak hadi. Tamam at. Arkaya ben. Heaven race. Kurt kuş kek kek kurt da geldi. Titi tarzı uçuş. Titi tarzı uçuş. Heaven hadi. 4 ve 1. Beraber. Titi çıktı. Yanlış görmesem smoke içinde. Smoke da çıktı galiba. Falan. Atmam olayım. Melih atmam olayım. Atmayacağım atmayacağım. Ay sonu nice. Çok iyi round. yürüyorsunuz. Kanka shower da hala moş. Tamam. Shower'ı vurmaya oynayacaksınız. Evet evet kutu dedi. Oğlum evet. bir dakika Bomba. hazırım. Şavru vurmaya oynayacaksınız beyler. Backside'a neydi atacağım? Go. Attım Hüsnü geliyorum. Verdim. Back tırası var şu burada. bu çocuğa At. neler Kendine yaptılar İki şavur. <laughs> ay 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 iman. Lamba bir. Geri çıktılar. Geri Her çıktılar. şey geldi üstüne çocuğun. Oğlum ölüyorum kanka bu ne a <laughs> Deneyeceğim kanka. Backside 3 CT <laughs> gibi denedik. A Duvardan vurdu kanka. Mikrofon Enti kanka. NT. Evet. -e. -e try. ortasına geçiyoruz. Hücumda BBL olacaksa bu da futbolist erkenden karşılaşabilirler. Video güzel spikerden sonra takımın girmesi olayı falan da güzel ama takımı hiç tanımayanlar için kimin konuştuğunu anlayamıyorlar. İsim yazsa veya altyazı olsa videoda daha güzel olabilir benim fikrim. Hmm. Ya altyazı olayı olsaydı eğer bir hafta daha gecikecekti video ki abi hadi artık çıkartın çıkartın baskıları vardı. <laughs> o yüzden hemen çıkartmak istedik. O yüzden alt yazıda olayına girişmedik. Ama Nick olayında haklısın. Nick olayının feedbackini ben vereceğim. Bundan sonrakilerde konuşanın Nick'i de yazacak. İki takıma tekrar... Yok resim foto var da fotonun altında Nick de yazsa diyor. Başarılar bu. Güzel seride. Orpalıyor burada. Best'i Yani mesela Melih var burada ama Power'a yazsa altında diyor bilmeyenler için. Şu benim kal. Smoke'tan yürüsenize flash atsın Serhat. Kırdım alan botunu. Takımı tanımayan da Gel izlemesin abi. He. Niye izlemesin abi? Al. Takımı tanımayan da izlesin. Artı bir taraftar. Hazır mısın? Hazır mısınız? Aslına bat City'ye. Niye bu kadar kapalıyız da bunu? Yakın attım bir açtım City'de geldi geliyor şimdi. Gelmedi Bol geliyor. Bak, mat, atmış, Bola Bola attım da eşi. Raptor, raptor Raptor Raptor. dikkat say dikkat. Bekse dikkat. Anısın abi. Bekse dikkat. Nice. Öldü. Ice. O kadar. O kadar. Değil var mı yok değil mi? Düştüm. Kapalı Beyler. kıracağım. Ben burada ölebilirim. Kuramıyorum. Ee, bir şey olmaz. Aslan soluna bakabilir miyim? Arka bir yere. Aslan onlar izlesin. Sakin. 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 Demeyin şey Sakin olun. Sarko ne yapacaksın şey Sakin şey Demeyin Sakin. Demeyin. Demeyin daha. Heaven. Öldü. aslan. Demeyin. Demeyin oynar. yete bakıyorum. Demeyin gösterme At bir de şey. Bekleme Aslan abi gel, beraber. Me, me, me çıktı? Bu i̇şte kadar öyle. belir! Ha, Aslan başa maşalor diyorum sana ya! Yalnız burayı beklemeye devam ediyor bir diğer. Buradan hamle yapmaya çalıştık gibi. Mümkün olmadı bu. Operatör köşenirden. A başka hiçbir oyuncu yok. İletişim gelişmeli mi, ideal mi abi? Ee, gelişmeli. Hala e, bazı yerlerde, çoğu yerde kaos yaşıyoruz. Kaos oluyor. Yani bu iletişim de aslında temiz bir iletişim değil e, ee, daha da temiz hale getirmemiz lazım bu iletişimi de. Yok. Yok evet, kal kal sen orada Sal ya. Tamam Sakin sakin. Şu an ölmeyin bin. Şu an ölmeyin bin. Geldi Pov'a burada. Ne yok. Ne buna kuruş koyacağım. Nerede koca. baba? Ay bunda. Burada. Pik atmıyorum ona. Gel Iso. o. O ne oğlum? Ay bunda. Kanka iyileşebilir miyiz? Tamam. Geliyorum ben de. Ya Saydatlar dikkat. Pik atacağım ona. Tamam oğlum Heaven'a 53 evet. heaven, Beraber gitsinize sayıda. Beraber gidin sayıda. Pik atıyor. Nice! Beraber. Bana da bomba yere. Kapalı geçti. Çıkmasın kanka dikkat edin. Sağ bak sadece. Ulti atacak mı direkt şu? Operatör Vandal her şeyi alır. Senin kulağın bende olsun. Gel benimle. Kal böyle kal. Operatör olabilir. Nice değil. Tek adam tek adam. Üstü Beraber çıkacağız tamam mı? Şey sayacağım. Evet, Hazır ya. ol. Molisi var üstünde. 1, 2, 3. Nice! Bravo! Bravo. Beyler az daha. Al, hadi, Bey. hadi bak al al. al. Kol üç kere geliyor hadi. Sallayım. Öldü. Lan. Öl. Nice. karşıya. Sağda sağda. Öldü Beyler beyler sağda. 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 kullanmayacağım. Lan! beyler. Bittiler, bittiler. bittiler. adamları kanka. Çaktırmayın. Devam. Helal Kuti. bravo. Aslında her şey ilk yarının sonu için ve ikinci yarının başı için çok Kutu ikinci ICA gibi. Ya takım içerisinde zaten öyle biri olması lazım. Hani şart olarak. Piti de çok uygun yani jet oynuyor enter'ı. Hani ilk giren direkt infoları veriyor. Nereye doğru yönelmesini e, söylüyor atan. E, i̇kinci bir şart olur. E, iyi oluyor. Kuti de iyi yapıyor bence. Özellikle ben hani antrenmanları da biraz izleme şansı buldum. Antrenmanlarda da böyle soğukkanlı şatkolları var. Bunlar da başarılı yani. Güzel. Çok güzel gidiyordu futbol istatında. İkinci yarı başlangıcında yine güçlülerdi. İyi oyun kurdular. Hem e adı Aslan hem Mifaz B'de gelen ama <laughs> bir anda... Bu arada Aslan hiç konuşmuyor. Ya yani info vereceği zaman veriyor. Ee, gördüğünü söylüyor. Ama onun haricinde zaten genelde Power'a söylüyor. Nereye smoke, nereye şey atacağını vesaire. O yüzden böyle e, çok konuşmuyor da. BBL'den haritaya ortak olacak bir seri. Vent var. Ama konuşmamız gerekirse Flash'tan atlarlar bu arada. Birinde Şerif var. Baylamışlar ha. Round alsak bitti. Bu da biri. Çocuğu arkası. Nice arkası. Kici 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 kici. Kici. attı bana. Deş so attı muş sana. Bir sen. Bir Deş attı so abi bana. Ağzına gösterme. A'yı ara. Kişi orada. Kişi orada. Muş bakıyorum. Solüs çıktı Muş. Solüs çıktı. Burada onun ölmesi lazım. Yardım lazım. Geliyorsun. Hiç de olabilir lan. Oh. Basacağım ben. Bak, Ay, iki bur sortan. burada. Kanka, burada Mush çok iyi alan kapattı. Ee, buradan kesinlikle piklememesi lazım aslında. İkisi de ağrı heran paydı. Fight atıyorlar Muş'ta. Operatör alır. İkisi de. E, kol kol pikleme sol. pikleme. Sayrı geçirme. Hüso B'ye yaklaşsana. Hüso B. 40 vurdum. Asra'ya. Sayt'teyim. Hüso B'ye kaysan. Benim sözümü dinle. Geldi. Geldi kol geldi. İso B kaysan benim sözümü dinle. Bu gerçekten önemli bir kol arkadaşlar. Yani e, anlık hızlı verilmesi zor bir kol bu. Gerçekten. O yüzden e, çok başarılı bir mid game kolu yani. Alın elim. Dikkat edin bana. B2 gidiyor. Melih B. Geliyorum kanka. <laughs> nice. Melih öyle bir diyor ki geliyorum kanka. Ama gerek kalmayacak. Emin yani. Bitiriyoruz onları, bitiriyoruz onları. Evet, Asak'ta kimse yok. Şimdi tetikleniyor alarm botu, Taret Heaven'da. Polisin kontrolüne geçecek. Polis tarafından olmazsa olmaz rantlardan bir tanesi. Acayel kim abi şu anda? Yani 14 dakikadır maç içi konuşmaları izliyoruz. Hala anlamadım Acayel'in kim olduğunu. Ronaldo amına koyayım. Kaptan K 16. en olsun. Evet, bu el fena bir el. Görüyoruz onları. Evet, Asak'ta kimse yok. Şimdi tetikleniyor alarm botu, Taret ve bunda. Polisin kontrolüne geçecek. Polis tarafından olmazsa olmaz roundlardan bir tanesi. Sıkıntı yok ya. O yüzden sonra oynayalım beyler. Ya bu elde ben futbolist bu nasıl verdi? Ayıkamadım. Yani tecit attılar ama tecit atmışken Heaven'ı mı almak istediler? Heaven'a da yerleşmişiz yani. Heaven almaları da zor. Herhalde Screens 3 dediler. Heaven 2 Heaven'ı öldürürüz dediler. Ama hani şu tecrit varken çok gereksiz tecrit dışına pikler geldi yani. Over pikten sanki biraz verdi futbolist bu ele. Rampa olur. Rampa sol, rampa sol, rampa sol, rampa sol. Atak şükürler. Atak şükürler. Oynayın. Beyler beraber. Hızlı, hızlı, hızlı. Oynadım.

Sezgin abi kalp krizi geçiriyordu orada. Aslan gitmedi ya şey. Bombaya. Gittikten sonra da aslında iyi pozisyon yakalamışlardı ama round'un gidişatı istemedikleri şekilde sonuçlanıyor ve artık belki de sonra round BBL için. Hızlı B galiba. Kaldı. 5 attı. Çekti 10. Ah şu kill. Ah şu kill. Şu flash'ın. Hızlı B galiba. Kaldı. Valorant'ın makarası bu arkadaş. Attı. Şuraya bir şey patlıyor. Gördüğünüzü bilmiyorum. Mr. Pauline de flash atıyor aslında burayı kör etmek için. Ama böyle şu ızgaralık, şu köşe Rafters'ın engel oluyor o flash'i yemesine. Belki de yeseydi bambaşka bir round olacaktı. Belki de bambaşka seriye gidecekti ama Melih yemiyor bunu. 5 attı. Çekti onları, çekti. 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 Ee, helal şu kill çok önemli değil yani. Et, Koşuyorum. Muş saldım seni tek silahı. Girmedi, yırtıp gelmedi. gelmedi. İyiyim, Melih pitteme, Melih düşüyor. Ben geçer. Onu sıkıyorum. Ulti bastı ve kaldı. Bol düştü. Asla Ultiyi, bastım ultiyi. Oynadı. Kır bolu kır bol, bol, kır. Çıkamaz. Çıkamaz. Çıktı. Çıktı. Çıktı, Çıktı bir hiç. Ha <laughs> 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 就级。Okay.